Agalar selamun aleyküm. Hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Ne demiş? GMA Ring bir pire üstü yazsın hemen vereceğim demiş. Demek ki bunlar bu kadar ucuzlar. Agalar 2 gündür video atmıyordum. Neden? Çünkü bir video konusu yoktu. İkincisi de çekemedim yani. Konu olmasa da çekeceğimizi söyledik ama çekemedim. Bir tık işlerim falan vardı falandı fıstıktı derken dedim mava dursun ya dedim. Onun için şu anlık tekrar buradayım. Şöyle şuraya vuralım bir tane. Diğerlerini boşa çıkarttık. Gördün mü kardeş? Böyle adamı egale ederler. 71 level olacağız inşallah. Olmayı planlıyoruz. Şu anlık 70 leveliz. Böyle bakın bak bak tıklıyorum. Gördün mü? Heh, gitmişti az önce. Böyle delaylar var. Bu arada farklı olaylar var konuşmamız gereken. Şöyle söyleyeyim, bazı yayıncılar bırakmaya başladı. Biliyorsunuz birkaç tanesi bırakmıştı zaten. Bilmiyorum yani ben mesela buraya gelirken benim buraya... Aha Avarel benim başka nicklerimden bir tanesi. Bunu hep görüyorum, hep de söylüyorum. Agalar ben buraya başlarken benim asıl amacım hype'tı. Çünkü insanların çoğusu buraya geliyordu. Video izlenmesi falan artsın diye buraya gelmiştim. Ama son gördüğüm video izlenmelerim gayet az. <laughs> Yani normalin de altında. O yüzden trsro böyle çok bir ilginç çekmiyormuş gibi gelmeye başladı artık. Çünkü içerideki insanların bazı yayıncıların da söylediği gibi, isim vermeyeyim şimdi böyle şey olacağı gibi. Çünkü ben de diyorum ya size, çoğu yayıncıyı izliyorum. trsro yayıncılarını da izliyorum. İsro'ya falan başlamaya başladılar. Onların da söylediği gibi kankalar şu an Knidos'u oynayan ekip işte ya eski Silkroadçılardan ya da yenilerden. Bir de bir şey söyledi bir tane yayıncı. Böyle yayıncıları izliyorsanız kimin ne söylediğini söylemeyeyim. Hani birine <laughs> özel açıldı tarzı bir şey söyledi Knidos. Hani birilerine özel tarzında söyledi. Bilmiyorum ama harbiden şöyle baktığım zaman agalar çok kayıp var. Başlayan çoğu kişi bırakıyor. Özellikle biz yayıncı biliyoruz ama yayıncı olmayan çok fazla var. Ben mesela WhatsApp gruplarındayım. WhatsApp grubundan adamlar şey yapıyor yani çar satmaya çalışıyor. Devamlı çar satmaya çalışan çok fazla insan var. Tabii bu şu demek olmuyor arkadaşlar. Yani kan kaybediyor ama devamlı kan da kazanıyor. Yani isterseniz bir premiumsuz girmeye çalışın. Bir sürü süre beklersiniz. Bu da ayrı bir konu. Sadece gidiyor olarak düşünmeyin. Ama şu aralar bayağı bir gidişler var. İsro'ya özellikle var. İsro'ya gidilmesinin temel nedeni ne yayıncıların İsro'ya gitmesinin? Agalar İsro yayıncılar muhtemelen şey oynamak istese privatif de oynarlar ama oynayamayacakları için değil. Ama ne olur telif yememek için muhtemelen İsro'ya gidiyorlar. Çünkü biz de ne yapıyoruz? Mesela bu kanalımızda rusro ve burayı paylaşıyoruz sadece. Bunun sebebi bu arkadaşlar. Telif yememek. Telif yerlerse sıkıntı. Öldük mü? Ölmeyelim lütfen. Bak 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 görüyor musun? Bak bak. Görüyor musun? Şu laga bak. Bu lag beni öldürdükten sonra benim bütün emeğim affedersiniz çöp oluyor. Yani insan diyor ki kendi kendine ulan niye uğraşıyorum ki yani ben burada bir saat kasacağım, iki kere öleceğim zaten gidecek. Yani saatlik 2 XP falan kasabiliyoruz zar zor. O yüzden değişik bir durum.
Değişik işler, değişik şeyler, bir şey diyemiyorum. Ama bu şekilde gitmiyor. Bir problemler doğmaya başladı. Mesela bizim 3. premiz bitecek 13 gün sonra. Daha 70 leveliz. Yani şey diye düşünebilirsiniz. Biz muhtemelen 6-7 prede falan 90 oluruz gibime geliyor bu hızla. Çünkü çok hızlıyız. Hızımıza yetişemiyorlar. O da ayrı bir konu. Burada ikinci GP var. Ben buna vurursam bu bana döner. Vurmasaydım iyiydi. Vurma kardeşim, vurma. Şöyle yukarı çık. Ha. Bak gördün mü? Bunun yanına getirdim. Bunun yanına niye getirdim? Bir, kardeşim hem dedim ki bununla beraber keselim. Hem de dedim ki şöyle canımızı kurtaralım, anladın mı? Yoksa telef olacaktım. Agalar dediğim gibi yani şu an sıkıntılar var. Baş gösteriyor sıkıntılar. Bakalım Rabbim sonumuzu hayretsin. Biz de nereye kadar dayanabiliriz bilmiyorum. Dayanırız ama ya. Hani böyle az bir hype alsa videolar, en az videolar 500 üstü falan izlense bu videoyla devam ederim. Ama bakalım, zaten şu an hani izlemelerimiz iyi kötü ilerliyor ama çok değil. Mesela benim biliyorsunuz beni takip eden arkadaşlarım var. Ha bu arada destek olmak amacıyla her videoya yorum atan arkadaşlarım, kardeşlerim var. Onlara çok teşekkür ediyorum. Onlar kendilerini biliyor. Tek tek isim vermeme gerek yok. Bunlardan sadece bir tanesi Uğur. Onu söyleyeyim. Zaten hemen hemen hepiniz biliyorsunuz. Genel şöyle mantıkla baktığım zaman videolarımın izlenmeleri benim telif, gene TR Sro'dan ben telif yedim biliyorsunuz bunu. Bu kanalda başka Silk Road'ların yayınlarını yapıyordum. Ben ilk başta TR Sro'yla başlamadım. Benim ilk oynadığım, bu kanalda ilk oynadığım server Rusro'ydu. Telif yemeden önce atmaya başlamıştım. Sadece onlara telif atmamışlardı. Telif yiyince benim kanalımın izlenmesi bayağı düştü. 1-1.5K'lara kadar çıkmıştı izlenmelerim video başı. Sizler de zaten bunu sağlayanlar sizlerdiniz arkadaşlar. Başkaları değildi. Otomatik olarak şu an baktığım zaman mesela son paylaştığım 3 video. Bundan önceki video 2 gün önce paylaşmışım. 271 izlenmiş. Öyle düşünebilirsiniz. Hemen ondan önceki video 439 izlenmiş. Ondan önceki 380, ondan önceki 571 şeklinde. Gene 571'den sonra 359 geliyor. Tabii 1K izlenenler de var. 500 izlenenler de var ama izlenme sayılarımız gitgide düşüyor. Bunun için de yani burada bir şey çıkmıyor arkadaşlar. Ne TF'lik, ne traderlık, ne ekstra bir şey. Çünkü burası paranın konuşulduğu bir yer. Gerçekten paranız yoksa ya da para yatırmıyorsanız oyuna çöpsünüz. Ya da bir ekip lazım ya da bir parti kurmanız lazım. Kendi çarınız, kendi partiniz olması lazım. Yoksa böyle tek çarla falan burada idare etmeniz çok zor. Sadece premiumla böyle yürürsünüz biraz. O da kasarsınız. Onun dışında çok zor burası. Bunları bilmeniz lazım eğer oynayacaksanız veya gelmeyi düşünüyorsanız. Zaten içerideyseniz de işi benden daha çok biliyorsunuzdur muhtemelen. Çünkü ben TR Sro'ya şöyle çok abanmıyorum şu an. Arka plana atıyorum botuma kardeşim. İşlerime bakıyorum. İşte videodan videoya giriyorum. Öyle düşünebilirsiniz. Bir de arada bir bakıyorum. Bir de problem olursa falan da fıstıklı da giriyorum. Onun dışında çoğunlukla TR Sro ben de zaten clientless arkadaşlar. Yani clientless olduğu için de çok bir şey yapamıyorum.
Şu an şey de yapabilirim. Sabah tekrardan bir kervana çıkayım. Special'lar birikmiş, special ghost'lar. 66 M'de çıktık. Güzel mal satıyoruz. Elixir satıyoruz denk geldikçe. Onun dışında arkadaşlar eliksirlerin dışında malzeme denk geldikçe satıyoruz. Yani satışlarımız iyi şu an. İyi de gold kasıyoruz. Kasmaya başladık. İyi demeyelim. Yani bizim bu kastığımızı günlük kasan adamlar var. Biz şu an tek çarla olabildiğince slottan ayrılmadan bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Oluyor gibi ama hani çok iyi olmasa da ucundan köşesinden oluyor gibi şu anlık öyle deniyoruz. Umarım daha iyi günler olacak. Daha iyilerini yapacağız. Dediğim gibi bizim burada olmamızın asıl amacı hype'tı. Ne zaman ki hype bizi artık yani mesela şunu dedik. Diyelim ki kanka bu dakikadan sonra gitmiyor ya dediğimiz andan itibaren muhtemelen çekiliriz piyasadan. Rusro'da devam ederiz. <coughs> İsro'ya da gitmek mantıklı ama şimdilik bir Rusro'yu halledelim. Ondan sonra bakarsanız VTC olur, başka bir şey olur. Hani anladınız mı? Mantığımız bu olur. En az biraz da canlı olmaya çalışırız. Bir şeyler yaparız. Çalmıştır bilgi. Adamlar bakın burada bilgi şey çalınmış diyor. S-Devil çalınmış diyor. Ayrı bir konu. O da bizi bağlamıyor. Globalleri de okuyabiliyorsunuz soldan zaten. Kapatmıyorum ben genelde buraları. Ha, önemli şeyler olursa ya chat'i kapatırım ya da normal globalin üzerine, chat bölümünün üzerine bir tane logo koyarız. Bu da ayrı bir durum. Ne diyordum ben size? Yani şu anlık hype'ımız tabii ki bizi şu an tatmin etmiyor ama iyice tatmin etmeyecek duruma geldiği zaman o zamana kadar biz de yavaş yavaş piyasadan elimizi ayağımızı çekip en az zararla kurtulmaya çalışırız. Tabii şu ana kadar hiç sos drop düşmemesi falan filan da canımızı sıkıyor. Evet, onu da şey düşünüyoruz. Tek çar oynuyoruz. 8 çar var işte, aynı çara düşebilir. Bir de bu çar dönüş dengesi, item dengesi falan filan. Ha, bazı adamlara bakıyorsun 2 gün peş peşe düşüyor, 3 gün peş peşe düşüyor. Onları anlamıyorum. Ama ben burada şey saçma düşünmüyorum. Hani onlara yok kayrım yok ayrım yapıyorlar falan. Onları düşünmüyorum. Böyle bir şey olamaz zaten. İmkansız anasını satayım. Yani partiye düşen şey parti dağıtımından gittiği için problem burada. Ondan bize gelmiyor olabilir. Şu anlık böyle. Aksini iddia eden de nokta nokta demiş. Ya kardeşim yapmayın böyle şeyler. Yani çaldırmayın. Ha arkadaşlar ona da geleyim. Oyun şu an hype'lı olduğu için, az önce söylediğim gibi player olduğu için bak herkes iki çar açabiliyor. Buna proxy'leri falan katsak katmayalım. Şu an en az oyunda en kötü, bak en kötü 750-800 tane tekil bilgisayar var oyunda. Yani kişi var. Anladınız mı? Bizim gibi tekil oynayanları saymıyorum bile. Hani şey diyorum, sanki herkes şeymiş gibi düşünün. Sanki herkes çift bilgisi, yani çift çar girmiş. O şekilde düşünün. Hani proxy'leri falan oraya sayıyorum. O şekilde olmasına rağmen kanka şu an oyunda bayağı bir insan var. O yüzden Burada çok insan olduğu için burada ticaret var. Yani buranın WhatsApp grubu falan var. Alış satışla alakalı. Otomatik olarak WhatsApp grupları onlar bunlar olduğu için burada aşırı derece para dönüyor. Premiumlar satılıyor 150-200 arasında, işte normal silkin bir tık altına. İtemler al sat yapılıyor. İşte botlar satılıyor falanlar fıstıklar derken bayağı satılan eşya var Kardo. O yüzden burada dolandırıcı da çok. Sakın ha sakın. Bakın tekrar söylüyorum. Sakın ha sakın aracısız işlem yapmayın. Eğer aracı olmamı isterseniz Knidos'ta olabilirim. Bilginiz olsun, bunu da söyleyeyim. Yani aracılıkta yaparız. Herhangi bir ücret şey yapmadan, istemeden. Bunun için Discord'dan bana yazabilirsiniz ya da yani yorumdan atsanız çok zor olur da Discord'dan atarsanız telefon bildirimi falan filan derken daha çabuk gelebilirim. Bunun için aklınızda bulunsun. Tekrar söylüyorum. Mal satarken veya mal alırken. Satıyorsanız önce parayı alıyorsanız amenna. Siz kendinizden eminseniz ama mal alıyorsanız ki önce para atacaksınız bu durumda. Otomatik olarak bir aracı bulmanız lazım. Aracı kabul etmeyen adam sizi düdükleyecektir, bilginiz olsun. Ha, bu aracı kim olur? Güvenilen birisi olur, yayıncılar olur, guild masterlarından güvenilenler olur ama adam mesela bak guild olarak çaldılar diyor mesela. Böyle bir durumda ne yapacaksın? Şimdi bunun adam çalmadım diye kendini ispatlaması ayrı bir konu. Çaldım diye kendini ispatlaması ayrı bir konu. Onun için bu şeylere dikkat etmeniz lazım. Artı 10 bova 2 pre artı 30 M istemiş. Ya o yüzden arkadaşlar tekrardan söylüyorum. Böyle durumlarda dolandırılmamak için bir kendinize sağlama alın kardeşim. İkincisi de şey yapın yani hani bir aracı bulun, tamam mı? Hani bir kendinize bir aracı bulun. Yoksa sizin emeğiniz o yani uğraşıyorsunuz ediyorsunuz. Bir hedef koyuyorsunuz kendinize. Para harcıyorsunuz bu hususta. Bu şey boşa gitmesin. Şöyle bir şehre bakayım. Bak ne diyor? S7'den S7 ben çalındı. New Order Immortals Guild'i tarafından ispatı her şeyi vardır. Afasan kardeşe katılırım katılmam o ayrı konu. Ben iki tarafı da tanımıyorum. İftira da olabilir, doğru da olabilir. Ama keşke doğrular, yani doğruysa bile dikkat edilse böyle şeyler. Biliyorsunuz biz Türkler <laughs> böyle bazı konularda çok iyiyiz. İnsanları dolandırmada da çok iyiyiz. Zaten mahkemeler böyle konularla dolu. Bir de size şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Ne demiş? Arkadaşlar bir dakika. GCB Logic. Sizi mi dinleyeceğiz? Gidin savcılığa falan. Ya Allah Allah demiş GCB. Eyvallah kardeş. Adamların birinin canı yandığı için agalar, birinin canı yanmış. O kendi derdini anlatmaya çalışıyor. Diğerinin de umurunda değil. O da ayrı bir konu. Tabii onun da umurunda olmak zorunda değil. O da diyorum ya hani umurunda değil, umurunda olmak zorunda da değil. O yüzden farklı. Şöyle gold'umuzu aldık, çıktık şuradan. Hemen bir depomuzu açalım. Bakalım bir sun düşmüş mü?
Sun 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 sun. Tabii ki de düşmemiş. Düştüğünü düşünmek bile bizim için bir hata. Hata. Şöyle geldik. Kalkanımız dursun. Kalkanı satacağız. Şu 80'lik şunu da satabiliriz aslında, biliyor musunuz mu? Bunları niye satmayı denemiyorum bilmiyorum. Şöyle şunların içerisinden iyi eliksir, güzel eliksir gelmiş. Bir tane de STR stone'umuz var. Bunları da satarız. Şunları ben şöyle bir alayım. Önceliğim şunları bir NPC'ye satayım agalar. Elimin ayağımın altı bir boşalsın. Ondan sonra kalanları da cukkalatacağız inşallah. Şöyle şöyle basalım. Acaba bunları kırsam mı? Her videoda böyle hemen hemen söylemeye çalışıyorum ama kırmak ne kadar mantıklı, ne kadar mantıksız bilmiyorum. Şöyle şunları toplayayım. Bana zaten kaç tane eşya lazım? 4 tane satılacak eşya lazım. Bir bakarım şimdi orada neyim var neyim yok. Ona göre de kalanlardan malzemeleri koyarız. Kalanına devam ederiz. Şöyle şunları hızlısından bir satalım. Şöyle gitti. Armor da satılıyor bu arada yani. Hani armorun da bir gideri var. O yüzden şunu bir tutacağım. Bir bakacağım piyasaya göre. Ama gel ki STR Stone'um, Elixir Weapon'um var. Bir de Ticket'ım var. Kafadan 3 tane var. Ben 4 tane mal satmıştım. O yüzden seni de satayım kardeşim. Çünkü satılacak malım var. Para edecek malım var. Az önce 66 M para vardı. Oradakileri falan alınca ekstra bir para geldi. Şimdi bak. 6 tane weapon var. Bu para eder. Tamam mı? Döndüm. Şöyle bir tane STR var. Bu STR'yi diğerinin üzerine ekleyebiliriz duruma göre. Ya da int varsa int ekleyebiliriz. Onu da alayım. Stamina falan var muhtemelen orada. 9 degree stamina almıştım ben. O satılmadı galiba. Satılmıyor gibi de bir hali var. Onu da bir çözüm bulacağız. Satacağız. Bir de burada bir ticket'ım olacaktı. Görebiliyorsunuz mu? Sonda da olabilir o. Aynen sonda. Ticket'ı da satalım abi. 3 oldu, 4 oldu. Aynen. Ama şeyim var mı bakayım. Neyim var ki rapten gari. Şöyle bir bakalım. Aga Spear satılmış bizden. Int satılmamış. Int'i çek geri şimdi. Tamam mı? Bir tane daha ekle. 2.5'tan geri koy. STR'ye Int'e şöyle bir bakayım kaç paradan gidiyor. Hemen Alchemic Stone 9 degree diyelim. 2.5 M'den STR koymuşlar aga. Int'i de 3 tanesini 1.5 M'den. Tanesi 500K'dan koymuşlar. Satılır satılmaz bilmiyorum. Şimdi bak. Çıktık biz buradan. Ha, bunu ekledi üst üste. Girdim tekrardan abi. Şunu 2.750 koyduk. Bunu da kardeşim 2.399 koyduk. Maksadımız hızlı satılsın. Bunu sabah 499'dan koymuştuk. Satılmıştı. Bunu da kardeş 5.999 999'dan koyalım. Hızlı satılsın. Bizim buradaki asıl maksadımız, asıl amacımız hızlı satılması. Şu satılmamış. Satılmadığı için çekiyorum. Şunların hiçbiri satılmamış mı? Bunlar sabah koyuldu belki. Bu geç, biraz geç koyulmuş. Daha önce koyulmuş yani. Bunları satacağız. Tamam mı?
Bunların yerine kardeşim şöyle yapalım. Bunların yerine daha iyi itemler alacağız. Daha iyi itemler koyacağız. Hemen şöyle. 8 degree eliksirleri falan satmadık, bayağıdır kalıyor. Onları da bir satsak güzel olur. Şunları bir üstümüze alalım. Bunlardan muhtemelen biri satılacaktır. Yani koyacağımızı koyarız. Koymayacağımızı da alır götürürüz. Hatta şöyle yapalım bak. Bunu da alalım. Şu eliksiri koymayı deneyelim. Çünkü bu para eder gibime geliyor. Ne kadar doğru ne kadar yanılıyorum bilmiyorum. Şöyle geri geldim. Spear koyabiliriz. Spear'ımız satılmış. Neck koyabiliriz 80'lik. Ring satılmıyor gibi. Bunlar zaten satılmasa bile ne yapacağız bunları? Satılmasalar bile NPC satacağız. O yüzden satılabilecek malzemeleri alalım üstümüze. Ne zararı var ki? Bak şimdi. 76'lık ring. Tamam mı? 80'lik ring. 76'lığı bir koyalım. Bu satılır gibi bu her türlü. Bak bu var mesela. Bunlar genelde satıldığını biliyorum. Şu da satılabilir. Bazı itemleri değiştireyim hatta. İçeridekileri de değiştirelim. Çünkü sabahtan beri kalmışlar. Kalan item satılmamışsa demek ki gitmeyecek. O yüzden biz onları alalım. Yerlerine yenilerini koyalım. Direktmen öyle yapalım. Daha mantıklı. Şimdi bak kardeş, bunu da aldım. Şöyle gittim. Geldim buraya. Tamam mı? Şöyle. Agam öncelikli olarak bir eliksirlerin fiyatına bakayım. Elixir Pro kaç para? Alchemy'ye hemen elixir dedik. Bak dedik kardeş. Bak şimdi 8 level armor koymuş. Bak bu çakal. Tamam mı? 20 tane 18'den itelerim kafasıyla koymuş. Abi 15 tane armoru 15M'den koymuş. Şöyle bir armorlara hızlıdan bakmamız lazım. 11 tane son. Tanesini 1M'den falan koyuyorlar yanlış görmüyorsam. Gidiyor herhalde. Bak 24M'den koymuş 20 tanesini. Biz o zaman ne yapalım kardeş? 16 9 9 9 9 9 9'dan koyalım. 9 levellikleri. Tamam mı? Bunu koyduk mu kardeş? Bunun yanına bir tane de şunlardan 449'dan bunları koyalım kardeş. Aha 44K'dan koyduk. Normalden bile ucuz. Biz ucuzcuyuz diyoruz, inanmıyor. Kardeş bunu da 449'dan koysak gider gibi geliyor. Tamam mı? Şöyle bir bastık. Şöyle bir bastık. Şunu çektik kardeşim geriye. Şunu çektik. Çekildi mi? Böyle kaydı iptal et dediğimizde. Biraz dondu. Beklememiz lazım. Şimdi beklemesen orada problem yaratacak senin için, anladın mı? Bunları neden geri çektiğimi söyleyeyim. Bunlar şimdi sabah ya da dün koymuşum ya. Bunlar şu an bizim için Bizim için sıkıntı. Ondan bunları çekmemiz daha mantıklı. 299'dan armor satarız. Abi şunu da satarız gibime geliyor. 349. Şöyle koydum, stalladım, tamam mı? Bismillah dedim. Bunların içinden bayağısı satılır gibime geliyor. Ne zaman satılırını bilmiyorum. Yakın, uzun. Kalkanı satmayacağım şimdi NPC'ye. Bak VTB 90'lık neck chest falan falan. Bak. Şimdi buradan 80'likleri okut abi hızlısından. Şunları okut gitsin. Bunlar. Bu satılabilir, omuzluk satılıyor genel manada. Bunlardan da bunu sat. Bunu sat. Bunu sat. Şu arka tarafı full sat gitsin. Hiçbiriyle ilgilenmeyeceğim. Ön taraftan şu 3 item dursun. Bu itemi de niye ayarladım? Spear satılmıştır diyor. Spear'ı kaça sattın reis? Ne satmıştı bu Spear? Ona bakayım mı be? Angel Storage. Storage. Angel Storage. Şöyle hızlısından bir bakayım. Moon Spear mı satmış acaba? Bakalım şöyle. Göze görebiliyoruz mu? Yok. Demek ki başka bir şey satmış. Biz ya da çok önceden yapmış. Görmedik. Hayırlısı. Şöyle agalar 73 M para yaptık temizinden. Tamam mı? Onun dışında şöyle çarımız da tamam. Bugünlük videomuz burada bitsin. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. 71 olduk mu boyu gireriz bir varsa boyu. Boyuya göre bir döneriz. Bir şeyler yaparız yani. Bir sistem döndürürüz gibi gözüküyor. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum cümleten. Oyunun durumunda ilerleyen zamanlarda konuşuruz. Bay bay. Allah'a emanetsiniz.